Arkadaşlar merhaba. Ömer Bedrettin Uşaklı'ya ait bu dizelerde numaralanmış ses olaylarından hangilerinin birden çok örneği vardır diyor. Hemen buluyoruz. Önce olanları bulalım. Ünsüz yumuşamasının birden çok örneği var arkadaşlar. Nerede var? Rengiyle sözcüğünde, şarabına sözcüğünde ve gitgide sözcüğünde var arkadaşlar. Şimdi renk ünlüyle başlayan bir ek aldı. Buradaki K neye dönüştü? G'ye dönüştü. Yumuşama oldu. Şarap sözcüğü, şarap sözcüğü. Yine ünlüyle başlayan bir ek aldı. Buradaki P de B'ye dönüştü. Yine yumuşadı. Arkadaşlar git gide, git gide, git git ve E burada geldi zarf fiil. T neye dönüştü? D'ye dönüştü. O kelimenin kökü git. Biz buna yumuşama diyoruz. Zaten yumuşamanın şu olduğunu biliyoruz. P, Ç, T veya K'nin B, C, D, G veya yumuşak G'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Yumuşama diyoruz. Bunun birden çok örneğini bulduk. Ünlü düşmesinin birden çok örneği var arkadaşlar. Nerede var söyleyelim. Birbirine sözcüğünde var. Ufkun sözcüğünde var. Arkadaşlar biri, biri belgisiz zamirleri bir araya geldi. Bir biri belgisiz zamirini oluşturdu. Birleşti yani. Buradaki i ne oldu arkadaşlar? Düştü. Diğerine bakıyorum. Ufuk sözcüğü tamlayan eki aldı arkadaşlar. Tamlayan eki aldı. Ve buradaki yani ünlüyle başlayan eki aldı. Buradaki u ne oldu? Düştü. Bunun da birden çok örneğini gördük. Bizim cevabımız bir ile üç yani C seçeneği oldu. Diğerlerine bakalım. Ünlü daralması yok arkadaşlar. Ünlü daralmasını kısaca size hatırlatalım. Ünlü daralması şudur. A veya E'nin I, I, U veya Ü'ye dönüşmesine biz ne diyoruz? Daralma diyoruz. Peki niye daralma demişiz? Çünkü A, E ünlüleri geniş ünlüdür. I, I, U'nun ünlüleri dar ünlüdür. Örnek verelim. Mesela başlamak fiiline yor getirdik. Buradaki A, I'ya dönüştü. Yani geniş ünlü dar ünlüye dönüştü. Burada daralma oldu. Parçada böyle bir örneğimiz yok. Ünsüz benzeşmesi parçada var ancak bir tane örneği var. Benzeşmenin ne olduğunu anlatalım. Arkadaşlar fıstıkçı, şahap dediğimiz sert ünsüzlerimiz var. Bunlar bizim sert ünsüzlerimiz. Bir kelime bunlardan biriyle bitip yine fıstıkçı şahabın içerisinde olan Ç, T, K sert ünsüzlerinden biriyle başlayan bir ek alırsa biz buna ne deriz? Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi veya ünsüz uyumu deriz arkadaşlar. Örnek verelim. Mesela şurada bir örneğimiz var. Köpükten. Köpük. Arkadaşlar köpük fıstıkçı şahaptaki sert ünsüzlerden biriyle bitti. Ve daha sonra ismin den halini aldı ama den buraya ne diye geldi? Ten diye geldi. Yani gelen eki kendine benzetti. Burası sert ünsüzle bitti ve yine sert ünsüzlerden biriyle başlayan ek aldı. Biz buna benzeşme diyoruz. Ancak parçada bunun birden çok örneği yok. Yani cevabımız C seçeneği oldu.